Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sims 4'ün üçüncüsünü çekiyorum. Demiştim ki sizlere bu anneanne ile babaanneyi yapacağım. Şimdi onları sizlere tanıtacağım, göstereceğim. İlk olarak anneanneden başlamak istedim ben. Anneanne biraz daha kıskanç birisi arkadaşlar. Babaanneye göre anlaşamıyorlar hiç. Bu anneannenin günlük kıyafeti. Bu anneannenin resmi kıyafeti. Bu anneannenin sportifi. Bu yatmalık. Parti <laughs> çok komik oldu. Bu mayosu. Yazlık ve kışlık. Kışlık her simde maksimum bu oluyor zaten. Çok az oluyor şey. Özelliklerine gelirsek, özellikleri şanslı biri, ev konusunda çok şanslı biri. Sinirli, kıskanç ve tembel biri. Özelliklerini özellikle böyle yarattım. Çünkü böyle biraz daha kötü ile iyi karakterlere falan yapmaya çalıştım. Bu da babaanne. Babaanne. Babaanne biraz daha iyi biri anneanneye göre. Bu günlüğü babaannenin. Bu resmi. <laughs> Bu yatma. Bu parti. Bu yüzerkenki. Bu yazlık. Bu ise kışlık oluyor. Bunun özellikleri de yemek yapmayı sever. Çok titiz, böyle işte her yerin şeyini temiz olmasını isteyen biri ve bebekleri sever ve iyi biri. Evet, şimdi zaten daha önceden Ricardo'yu, Belinda'yı, Kamla ve Fernando'yu da biliyorsunuzdur. Sadece yeni eklenen anneanne ile babaanne var. Şimdi buradan çıkıyoruz ve artık tamamıyla evimize gidiyoruz. Evimizde ben bunu biraz oynadım da evde küçük bir yangın kazası çıkmıştı. Bu arada anneanne ile babaannenin adını söylemeyi unuttum. Anneannenin adı Lupe Vega. Babaannenin adı Hacinta Levi. Hacinta Levi ve Lupe Vega koydum isimlerini. Şimdi işte anneanne yani Lupe Vega yemek yaparken yangın çıktı. <laughs> Yani bir daha yemek yaptırmayacağım kesinlikle Lupe'ye. Bir daha yangın çıkıyor yani, olmaz. Olmuyor yani.
Yani şu anda pek sıkıntı yok gibi. İnşallah yangın çıkmaz. Tekrardan yani benim oynadığım zaman yangın çıkmıştı. Şu anda bütün çocuklar uykuya doğru gidiyorlar ve biz de hemen annemize bakalım. Annemiz açlıktan şu anda ölüyor durumda. Ve biz de aşağıda Hacinta yani babaannemiz aşağıda güzel bir yemek yapıyor. Babaanne biraz hızlı yemek yaparsan sevinirim. Yani gerçekten şu an herkesin yemek yapmasını istiyorum. Herkes şuradan hemen bir şeyler yapsınlar. Bayağı bir şey yaptıracağım bayağı bir ben. Çünkü yani şu pasta yapsın. Sonra başka yemekler de yapsın. Yani çünkü bayağı bir yemeğe ihtiyaçları var ve yani açlar açıkçası. Bir de şimdi babaanne de yemek yaparken yangın çıkarıyor bazen ama hani anneanne daha çok böyle yangın çıkarıyor. Bir de sinirli, araları da çok kötü bu arada babaanne ile anneannenin. Yani araları böyle çok şey olduğu için, anneanne kızgın olduğu için biraz şey olmuş durumda şu an anneanne. Nasıl diyeyim yani? İşte sinirli bir babaanne. Anneanne pardon. Babaanne çok iyi ama böyle yani anneannenin <laughs> biraz durumları değişik açıkçası. Şu an kadına bir sürü yemek yaptırıyorum çünkü biraz da level atlamasını istiyorum. Hani evimden beri seviye atlatmaya çalışıyorum zaten videoya başlamadan da önce. Bunu böyle seviye atlattırmaya çalışıyorum ama bir türlü seviye atlama. Bunun için hani sinirim bozuldu o yüzden. Açıkçası şu an her yerde zaten kipkirli yani. Biraz da şey yapmamız lazım, buraları temizlememiz lazım ama tabii ki ilk olarak bizim bir tavuk yemeği yapmamız <laughs> gerekiyor. Çok severim yani tavuğu açıkçası. Bir dakika. Senin yemeklerin sona erdiyse sen yemeğin şu an sona ermiş miydi senin? Şu an kendim biraz daha ortamlamaya çalışıyorum ki hani oyunu biraz daha rahat görün diye. Şöyle tamam. Böyle iyi. Bu arada dördüncüsünde belki biraz daha şey yapabiliriz bunları.
Bu arada ben dördüncüsünde bu anneanneyle babaanneyi kaldıracağım. Hani başka birileri gelebilir ya da işte daha değişik işte şeyler yapabiliriz. Bu arada bir tane daha ben Belinda ile Ricardo'ya çocuk yaptırmayı düşünüyorum. Şimdi Belinda'yı kaldıracağım. Ve Belinda bu kadar yemeği yapmaya çalışacak açıkçası. Belinda yemekleri hızlı hızlı yapsın. Çünkü bayağı bir yemek var açıkçası. Şuradan yemek yiyecek olanlar da yemeklerini yesin hatta. Tabii şu boş. Bu arada şu an Belinda'da, Ricardo'da bebeklerini yapacağız. Belinda ile Ricardo'nun ve Belinda da Ricardo da şu an kız bebek <laughs> istiyor sanırım. Çünkü üzerinde böyle kız şeyi var. Biberon işareti var. Ve Lupe'nin, ay Lupe diyorum. <laughs> Bunun adı neydi? <laughs> Bir dakika. Hacinta'nın babaannenin yani ne kadar titiz biri ve iyi biri olduğunu söyledim. Titizliğini de şuradan anlayabiliriz açıkçası. Bu arada hani biraz daha böyle şey yapmamız lazım. Bu arada Belinda da şurada pasta yapmış. Ha bu arada ben böyle diğer bölümlerle biraz şey yaptığım için sizlere böyle göstermek için her şeyi. Buraya bir roket aldım. Şimdi birini göndereceğim ama karar veremedim hangisini göndereceğim. Şu rokete göndereceğim birini. Ama tabii ki ilk olarak şunları bir besleyeceğim. Çünkü olmuyor. Gerçekten olmuyor. Çok yetmiyor yemek falan da yani. Açıkçası. Sen niye sinirlendin? Bir dakika, sinirlenmiş ama ben bunu uzaya <laughs> göndermeyi planlıyorum. Şu anda uzaya gitmeye tek yakın olan çünkü sen varsın yani tek şu an şey olan. Evet, uzaya gitmiş durumda şu anda. Ben rastgele şeylere basıyorum. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Buna basıyoruz. Neyse artık. Yani çok bir dakika. Şu an bir şey bulmuş. Uzay dekoru mu bir şey bulmuş. Bir dakika. Uzay dekoru mu bir şey bulmuş herhalde. Bir dakika. <laughs> Lütfen gelme, ölür falan diye çok korkuyorum. Okay. Tamam, bir şey bulmadı herhalde, aynen. Sadece şunu bulmuş. Evet, hazır mutluyken tekrardan <laughs> seni bir gönderelim. Eğer bir şey bulursan artık. Tekrardan bir gönderelim. Roketi de bu arada bayağı merak ettim. Sizlerle bakmak istedim. Rokete nasıl bir şey olduğuna ben sizlerle bakmak istedim. Aha, koleksiyon bulduk ha. Ben de korktum ya. Aa, bir şey bulmuş. Bir dakika, bir şey bulmuş. Bu neyse, bu herhalde bu. Bunu içecek mi? Ne olacak bu? Ne yapıyor? Bir dakika arkadaşlar. Ha, bir bakalım. Buraya. Şu anda bir dakika. Tekrardan gönderemiyoruz herhalde. Yani gönderemiyoruz. Sen bu sele burada tuvaletini yapsın. Bu arada bu ne, fark ettiniz mi bunu? Bunu kız alsın arkadaşlar. Çünkü hani kız şimdi böyle şey alsın. Bu arada karnı da açmış şeyin. Bizim Kamla'nın karnı da acıkmış bu arada. Şey. Ha, bir sürü yemekler yapılmış. Buradan yensin mesela şunlardan hemen. Şöyle birkaç kere yesen, çünkü sen doymak bilmeyen bir insansın ve bunları da diğer bölümde büyütmeyi düşünüyorum. Şu an bu arada bir dakika size Ricardo nerede? Ricardo bir dakika. <laughs> Bir dakika. Eğer düşündüğüm şey yapıyorsa bir dakika, sen rokete binmeyeceksin. Sen buraya geleceksin. Şimdi uykusu gelen kim? Uykusu gelen herhalde sensin. Şu an sen... Ya ben işlerle uğraşıyorum. Param yok diyorum. Fatura geliyor ya. Yani para olsa da tek sıkıntı şey ki para gidiyor. Ben burayı da böyle sizler için değişik şeyleri alıyorum. Para gidiyor, alamıyorum yani açıkçası. Ha, şu an canım sıkıldı. Yok, Lupa'ya ödetmeyeceğiz bu faturayı. Bu faturayı oğlan ödesin ya. Aynen şey ödesin. Ricardo ödesin.
Bu arada sanırım Ricardo da uyanmış. Bu arada havuzda uyumuş Ricardo. Aa, ilk defa <laughs> gördüm havuzda uyuduğumu birini. Şu an tuvalete ihtiyacı var. Hazır sen faturaları ödedikten sonra da bir... Şu an ne faturası geldiğini bilmiyorum ama neyse. Ama fatura gelmiş yani sonuçta. Sen tuvalete git. Buraya ne ara geldi bu çöp ya? Buraya ne ara geldi bu çöp? Sonra burada bir şeyler araştırsın belki yani. Bu arada eğer bunun devamının gelmesini istiyorsanız daha diğer bölümlerde ne yapabileceğimi de bana söylemenizi çok yani isterim. Bu arada direkt yani buna bir bebek yaptıralım. Hemen. Bu arada bebek nasıl yapıldığını da sizlere bir göstermek istiyorum. İlk olarak Woho with Ricardo diyebilirsiniz. Hemen Woho with Ricardo'ya basıyorsunuz. Evet. Bunlar Woho with Ricardo yapacaklar birazdan. Şimdi ne olacağını da hepiniz göreceksiniz. Şimdi ben buna çocuk yaptırmak isteyenleriniz için nasıl yapılacağını anlatacağım. Woho with Ricardo diyorsunuz. Eğer sevgililerse, evlendilerse böyle oluyor. Direkt şey yapmazsanız eğer böyle direkt Woho with Ricardo'da da bebek oluyor. Bazen try for with Ricardo seçeneğine basıyoruz. Yani try for baby seçeneğinden Ricardo ile bebek dene diyoruz. Try for baby. Sonrasında kızımızı tuvalete gelip test yaptırıyoruz. Hemen tek. Bu arada şu an altına kaçırdı kızı ben bebek yaptırayım derken ya. Bir dakika, tekrardan yapıyoruz. Hemen. Şimdi işte bebek denemeye gidiyorlar. Ve bebek denedikten sonra tuvalete tıkladıktan sonrasında orada 15 sim parasıyla test yapabiliyorsunuz. Benim şu an param biraz çok olduğu için yapabilirim açıkçası. Kadın utanıyor mu? Ne olmuş kadına? Bir dakika. Bu arada şu an biraz şey oldu. <laughs> Tek sıkıntı. Bunları eğer bebek yaptırmak da istiyorsanız şeyi ilk önce yaptırmanız gerekiyor. Bunları sevgili veya şey yaptırmanız gerekiyor. Evli yaptırmanız gerekiyor. Sonrasında bebek yapıyorlar. Şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar.
Sanırım bebek yapma şeyi bittikten sonra zaten tuvalete tıkladığınızda direkt şu test diyor. Test yapacak. Şu an hamileyse şu tarafta bir şey çıkıyor. Evet, Belinda tekrardan hamile. Üçüncü çocuğumuzu doğuracağız. Açıkçası şu an. Ay ben her bebek doğacağımda böyle ellerim titriyor. Ne anlamamış <laughs> değilim ama. Yine hamile kaldık ya. Biz bebek çiftliği kuruyoruz herhalde. Neyse, bir sürü yemek var açıkçası burada da. Peki kızım, yani şu an açsan senin gidip yemek yemen gerekmiyor mu ya? Bak bir sürü yemek var masada. Sen şu an yemek yemiyorsun. Farkında mısın? Hemen bunu buradan grab serving yap. Al da ye bari. Al da ye. Al da ye. Yani. Bana niye şey yapıyorsun? Bana niye eziyet ediyorsun? Ben mi vereceğim? Allah'ım ya. Annen yıkasın seni. Annen yıkasın seni. Bir oyun oyna diyeceğim ama ilk önce uyu da sonra oyun oynasın. Çünkü bu yataklarda hızlı uyuyorlar bu arada. Çok hızlı uyuyorlar açıkçası. Yataklarda aşırı hızlı uyuyorlar. O yüzden ilk önce bir uyu. Sonrasında şey yapıyorsun. Tamam mı? Bir uyuyacaksın ama sana ilk önce bir yıkasın annen çünkü ay yıkamayı da kabul etmiyorsunuz ha. Yıkanacaksın. Sonra uyuyacaksın. Sonra oyun oynayacaksın. Burada oyuncakları da ben buraya aldım böyle. Bir sürü oyuncağımız var burada. Bu oyuncakları da ben aldım. Koydum. Hemen şuradan şununla bir oynasın. Bu arada eğer isterseniz kızla oğlanın kıyafetlerini falan değiştirebiliriz. Yani onların kıyafetlerini de değiştirebilirim. Ama siz isterseniz tabii ki. Sen ne istiyorsun? Sen tuvalete gideceksin. Şu an burada herkes pis kokmuş durumda. Yemek ye iyi sen. Sen yemek yesen iyi olur bak. Bu arada inşallah iyi bakabilirim çocuklara. Çünkü şey olmasını istemem açıkçası.
Kendi kendine bir şeyler yapıyor çocuk ama anlamış değilim yani. Yürü sen yemeğe hemen. Hemen yemeğe geleceksin de. Hızlı hızlı yemeğe gel. Sonrasında <laughs> ay. Bu arada anneye de iyi bakmamız gerekiyor. Şu an gece mi? Gece ise herkesi uyutalım. Ne gece? Şu an zaten herkes uyuyor. Bir siz uyanıksınız. Ya yatın ya. Allah gece gece şey yapıyorsunuz. Yemek memek işiniz var ya ya. Gece gece yemek mi yenir ya? Yürüyün yatın hadi, hepiniz yatın. Hepiniz yatıyorsunuz şimdi, hepinizi yatıracağım. Hepiniz yatağa geliyorsunuz ve uyuyorsunuz. Uyuyorsunuz. Hatta hazır herkes uyurken biz Fernando uyansın çünkü Fernando baya baya <laughs> aç, birazdan açıkçası ölebilir durumda şu an ya. Hiç bakmadık Fernando bu arada. Hani neredeyse ölecek durumda, o kadar söyleyeyim. Bezine tamamen <laughs> bezine tuvaletini yaptı. Zaten nereye yapmasını planlıyordum ki? Yani tuvalete götürmedik götürmedik, kendi yaptı. Şimdi bunu yıkayacak kimse yok mu? Şimdi sen uyanıyorsun çünkü senin uykunda olmuş bayağı bayağı, sen yıkayacaksın. Şimdi torununu yıkamaya neden gelmiyorsun açıkçası yani? Seni yıkayacak tek bir kişi var. O da babaannen. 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 Baba ve annenin karışımı. Sen yemek yemiyor musun ya? Gerçekten yani ölecek. Fena şu anda ya. Gerçekten ölecek. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bırakmak istiyorum. Çünkü yani açıkçası baya baya sinirlendi şu an bizim çocuk falan. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.